Kilisede küçük çocuklar var. Onlara da aşılıyorsunuz. Onlar da yarın bir gün başkalarına aynı şeyleri söyleyecekler. Hepimizin Tanrısı bir. Hepimizin Tanrısı bir değil kardeşim. Çünkü burada İsa öyle söylüyor. Anladınız mı? Ben de o yüzden İsa'nın sözüne riayet eden ve onun sözüne göre yaşayan, onun sözüne göre hareket eden bir insanım. Çünkü benim işim bu. Benim işim hizmet etmek, hizmet. Ben hizmet ediyorum. Hizmet ettiğim için de bu işi yapıyorum. Diyor ki 91. mezmurun devamında 5. 7. ayetten itibaren. Yanında diyor 1000 nefer olsa, sağında 10.000 nefer kırılsa, sana hatar değmez. Yani zarar gelmez demek istiyor. Gözlerimizle bakacaksın, pislerin cezasını göreceksin. Gördünüz mü? Bu ayetler onların kitaplarında var mı? Bir bakın bakayım. Hayatta yoktur. Çünkü olmadığını zaten biliyoruz. Evet. Ya Rab, sığınacağımsın deliğin için, Hak Teala'ya sığındığın için şer'a
Olmaz.
düçar olmazsan. Böyle çadırından uzak kaçar, Allah sana göre meleklerine emir eder ki gideceğin her yerde seni korusunlar. Gördünüz? Ayetler böyle. Seni elleri üstünde aparsınlar. Ayağın bir taşa değmesin. Senin Tanrın, bak bunları söylüyor sana. Tamam mı? Ha. Bak bakayım, ikimizin Tanrısı da aynı dediğin adamın kitabında onun Tanrısı böyle şeyler söylüyor mu? Onun Tanrısı böyle şeyler söylemiyor. Başka şeyler söylüyor. O yüzden de insanlara bir şey söylerken düşünerek, fikirleşerek söyleyin. Yani bu sözü söylüyorum. Acaba bu bizim imanımıza zararlı mı olur, faydalı mı olur? Bunu bilerek söyleyin. Evet, diyor, devam edelim. Diyor ki, seni ellerin üstünde aparsınlar, ayağın bir taşa değmesin. Şiri gürzani ayaklayarsan, genç aslanı eli ilan toplayacak, taptalayarsan. He, taptalayarsanmış. Evet. Ben Azerbaycan dili okumasını bilmiyorum. Niye okumuyorsunuz? Bana şey yapmıyorsunuz. Evet. Ben Rab sevdiğine göre onu azat edeceğim. İsmimi tanıdığıma göre onu yükselteceğim. Arkadaşlar aslında okuyamamamın sebebi ne biliyor musunuz? Azerbaycan harflerinde hiç alakası olmayan, yani o 29 harfin içinde hiç olmayan harfler var. O harfleri tanımadığım için okuyamıyorum. Evet. Beni çağırırken ona cevap vereceğim. Dar günümde ona yar olacağım. Onu hılas edip şerefe, şana çattıracağım. Mesela bu hılas kelimesi çarpı işareti H harfi olarak gözüküyor orada. Ama mesela bizde yani çarpı işareti Latin alfabesinde X olarak gözüküyor. Ama burada H harfi olarak gözüküyor. O yüzden bazı şeylerde yapamıyorum yani. Onu uzun ömürle doyduracağım, ona kurtuluşunu göstereceğim. Gördünüz mü? Yani <coughs> Demek istediğim o ki bu 91. mezmurda Tanrı kendisine inanan ve iman eden insana ne kadar güzellikler ve ne kadar onu koruyacağına, kollayacağına, kendisinin yaşayan Tanrı olduğuna iman eden herkese. Bakın İsa şunu söyledi. Dedi ki bana iman eden herkesi ben koruyacağım, ben kollayacağım dedi ya. Bu kadar basit yani. Ben dedi dünyanın sonuna kadar seninle birlikteyim. Dedi ki kim dedi beni şey yapıyorsa, ben diyor çağırırsa bugün diyor geleceğim, onunla birlikte akşam yemeği yiyeceğim diyor ya. Yani İsa dünyanın sonuna kadar bizimle birlikte olacağını söylüyor. Ama maalesef, maalesef o hepimizin tanrısı bir dediğiniz insanların kitaplarında böyle şeyler yok. Hayır, olmamasına rağmen siz onlara diyorsunuz ki hepimizin tanrısı bir. Adam da düşünüyor o zaman. Demek ki diyor benim tanrım bizim halkımıza diyor, bizim insanlarımıza diyor, böyle kitap yazmış, böyle diyor, söylemiş diyor. Ama bunlarınkine de diyor, bunlara da diyor böyle söylemiş diyor. Ben bir insan olarak şöyle düşünürüm. Ben kendim için söylüyorum. Derim ki mesela eğer daha önceden mesela ben imanlı olmadan önceki hayatımda İncil veya Tevrat okumuş olsaydım, yani bilseydim bu kitapları, birileri bana müjde yapsaydı, verseydi elime, ben şahsen çok şüpheye düşerdim hemen. Niye şüpheye düşerdim? Derdim ki bu nasıl bir tanrı ya? Aa, burada böyle söylüyor, burada böyle söylüyor, burada başka türlü, burada başka türlü. Ben şüpheye düşerdim şahsen. Şüpheye düştüğüm için de bunu araştırmaya giderdim. Ve benim için en önemli olan her şey nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Temel, temel. Temel benim için çok önemlidir. Yani bugün dünyanın neresine giderseniz gidin, her şeyin başı temeldir. Ve burada da, bu kutsal kitapta da, mukaddes kitapta da bu temelle ilgili şöyle bir şey söylüyor. İsa'nın köşe taşı olduğunu söylüyor. Yani her şeyin bir başlangıç noktası köşe, bir yerden başlarsınız, köşeden başlarsınız. Bir başlangıç noktasıdır, temeldir orası. Ve köşe taşı olduğunu söylüyor. Ben de şimdi her şeyin temeline bakalım. Benim için